Yapmak istiyoruz. Ee, kırkıncı yılını kutladığımız Necatigil Şiir Ödülü'ne bir süreliğine ara vereceğiz. Bu kararı öncelikle değerli seçici kurul üyelerimizle paylaştık. Bugün de sizleri bilgilendirmek istedik. Ee, belki ve umarız bir süre sonra daha farklı koşullarda tekrar birlikte oluruz. Bu kırk yılda Necatigil Şiir Ödülü'nün birinci dönem kırk yılı olur. Bugüne dek verdiğiniz destek için hepinize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun. Ee, son bir duyuru daha. Necatigil'in bin dokuz yüz kırk yılında mezun olduğu İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü önümüzdeki hafta on yedi Aralık Salı günü saat on dörtte bir anma toplantısı düzenliyor. Necatigil şiirine ilgi duyanlar için burada duyurmamızı rica ettiler. İlgilenenlerin bilgisi olsun. Artık kokteyle geçebiliriz. Akşamınızın güzel geçmesi dileğiyle tekrar çok çok teşekkürler.